Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz dairenin alanı. Önce dairenin alan formülüyle başlayalım. Alan pi çarpı r karedir. Bu formülü mutlaka ezbere bilmeliyiz çocuklar. Çok önemli bu formül. Pi sayısı biliyorsunuz sabit, değişmez bir sayı. Şimdi örnekler üzerinde bu formülü inceleyelim. Örnek 1. Yarıçapı 4 cm olan bir daire görüyoruz. Pi'yi 3 alınız demişler. Alan nedir? Buna göre alan pi çarpı r kare. Bakın bu formülü mutlaka bilmeliyiz. Eşittir. Pi sayısını 3 alınız dediklerine göre pi gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. R bakın yarıçap. Yarıçap 4 santimetre. O zaman 4'ün karesi olacaktır r kare dediği için. Sonrasında 3 çarpı 4'ün karesi 16 ve 3 çarpı 16 48 santimetre karedir dairemizin alanı. Örnek 2. Bu örnekte bakın alan sorulmamış. Alan verilmiş. Yarıçap soruluyor. Pi'yi yine 3 alınız deniyor. Şimdi alan eşittir pi çarpı r kare formülümüzü yazıyoruz. Alan gördüğümüz yere verilmiş olan değerini yani 75'i yazıyoruz. Eşittir pi yerine 3 çarpı r sorulduğu için burayı r kare olarak aynen bırakıyoruz. Şimdi bakın burada şöyle bir sadeleştirme yapabiliyorduk. Eşitliğin bir solundan bir sağından sadeleştirme yapabiliriz çarpım durumu varsa. 3'ü 3'e bölelim 1. 75'i 3'e bölelim 25. Yani ne oluyor? 25 eşittir r kare. Şimdi şöyle düşünelim. Hangi sayı ile kendisini çarparsak 25'i verir? Bu sorumuzun cevabı 5. Yani r eşittir 5 santimetre. Demek ki şu yarıçapımız 5 santimetre uzunluğundaymış. Bunu takip eden konumuz daire diliminin alanı. Şimdi dilimin alanında bakın şu kısım gördüğünüz gibi dairenin alan formülü ile aynı. Hani dairenin alan formülünde alan eşittir pi çarpı r kare demiştik az önce. Daire diliminin alanı olduğu için yanına bir dairenin kaçta kaçı olduğunu belirten, tıpkı çevre uzunluğunda yay uzunluğunu hesaplarken olduğu gibi kaçta kaçı olduğunu belirten şu kesrimiz geliyor. X bölü 360. Şimdi bakalım burada şu gördüğünüz DOE açısı işte kaçta kaçı olduğunu belirten açı oluyor.
Buraya gelelim. Örnek üzerinde daha güzel açıklayacağız bunu. Şekilde R eşittir 10 cm. Bakın yarıçapımız burası. OA uzunluğu yarıçap 10 cm olarak verilmiş. AOB açısı 36 derece. AOB açısı. Yani şurada gördüğünüz açı 36 derece olarak verilmiş ise taralı alan işte gördüğünüz bu dilimin alanı, daire diliminin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi daire diliminin alan formülünü kullanacağız. Alan eşittir pi çarpı r kare. Buna ilave olarak çarpı x bölü 360 geliyor. Eşittir. Pi'yi 3 alınız demiş bakın. Pi gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Yarıçapımız kaçmış? 10 santimetreymiş. Demek ki 10'un karesi oluyor. Peki bu dilime ait merkez açımız kaç derece? 36 derece bölü formülden gelen 360 derece. Evet, şimdi burada sadeleştirmeler yapacağız. 36'yı 36'ya bölelim 1, 360'ı 36'ya bölelim 10. Sonra bakın çocuklar, şurada da 3 çarpı 10'un karesi 100'dür çarpı 1 bölü 10. Burada da şöyle bir sadeleştirme yapalım. 10'u 10'a böl 1, 100'ü 10'a böl 10. Öyleyse 3 çarpı 10'dan 30 santimetre karedir. Şu gördüğünüz daire diliminin alanı. Bunlarla ilgili sorularımıza geçiyoruz şimdi. Birinci sorumuz. Verilenlere göre taralı alanı bulunuz diyor çocuklar bakın bu soruda. Şimdi bu taralı alanı şöyle bulacağız. Burada bakın ne var? Çeyrek daire dilimi. Burada ne var? Burada da çeyrek daire dilimi. Peki bakın bunu nasıl anlayacağız? Bakın işte şöyle şu beyaz bölüm çeyrek daire dilimi. Neden? Şeklimiz bir kare bakın. Şu uzunluklar hep eşitmiş. O zaman burada 4 cm ise burada 4 cm, 4 cm, 4 cm. Yani bir kenar uzunluğu ortaya çıkıyor bakın. 8, 8. Burası da 4, 4 olduğu için 8. 4, 4 olduğu için 8. Yani PRSŞ bir karedir. Karede biliyorsunuz bütün köşe açıları dik açıdır. Öyleyse şu gördüğünüz yazdığım gibi çeyrek daire dilimi oluyor ikisi de.
Bu da bakın çeyrek daire dilimi. Peki. Şimdi bu daire dilimlerinin alanını bulalım. Bir tane çeyrek dairenin alanını bulalım önce. Çeyrek daire diliminin alanı. Şöyle bakın kısaltarak yazdım. Çeyrek daire diliminin alanı eşittir. Normalde alanımız, dairede alanımız pi çarpı r kare. Pi çarpı r kare. Çeyrek olduğu için 90 bölü 360 gelecek bakın. Çeyrek, biz bunu 90 bölü 360 sadeleştirmekle uğraşmayalım. Çarpı 1 bölü 4 diye yanına çarpanımızı getirelim. Şimdi pi sayısı 3 alınız demiş. 3 çarpı bakın yarıçap nedir bu çeyrek daire diliminde? 4. 4'ün karesi çarpı 1 bölü 4. Burada şöyle bir sadeleştirme yapabiliriz. Bu 4, 4'e bölelim 1. Burada 4 çarpı 4 demektir. Bir tanesi gitti anlamında şu üssü yok edelim. Böyleyse 3 çarpı 4 yani 12 santimetre kare. Bakın burası 12'ymiş. Burası da 12'ymiş. Sıra geldi şuradaki dik üçgenlerin alanını bulmaya. Bakın yeşille etrafını çerçevelediğim şu üçgen dik üçgen. Dik üçgen. Bu da gördüğünüz gibi ona eş olan dik üçgen. Peki bunların alanını nasıl bulacağız? Dik üçgenin alanı yazıyorum şöyle kısaca. 4 çarpı 4 bölü 2. Çünkü dik üçgende alan bulma formülü dik kenarlar çarpımı bölü 2'dir. Dik kenarlar çarpımı bölü 2'dir. 4 çarpı 4 bölü 2 sadeleştirelim hemen. 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. O zaman 4 kere 2'den 8 santimetre kare. Yani şuraya 8 yazıyoruz. Buraya da 8 yazıyoruz. Şimdi artık en son aşamaya geldik. En son aşamada bakın şu bir kare demiştik ve karemizin bir kenar uzunluğu ne kadardı? 4, 4, 8. 8, 1, 8 santimetre karemizin bir kenar uzunluğu. O zaman karenin alanı 8 çarpı 8'den 64 santimetre kare. Bu nedir? Şu gördüğünüz karenin alanı. Bu arada şöyle ayıralım sorumuzu. Karenin alanı 64. Şimdi bundan neleri çıkarmalıyız bakın. İki tane çeyrek daire diliminin alanı ile iki tane dik üçgenin alanlarının toplamını çıkarmalıyız. 12, 12 daha 24. 8 artı 8 16. 24 ile 16'yı toplayacağız ve çıkaracağız. 40. O zaman en son olarak bakın. 64 eksi 40 24 santimetre karedir. Bu neymiş bizim? Taralı alanımız. Bu şekilde çözümü bitiriyoruz. Geliyoruz soru 2'ye. Soru 2'de de yine verilenlere göre taralı alan kaç santimetre karedir diyor ve pi'yi 3 alınız diyor. Bakın burada şöyle bir AB çaplı yarım daire görüyoruz. Bu yarım daireden, bu yarım dairenin alanından şurada gördüğünüz beyaz küçük daire diliminin, o da yarımdır, alanını çıkarmamız gerekiyor. Şimdi AB eşittir 4 santim artı 6 santim. Bakın şurası ve şurası toplam olarak 10 santimetre. Bu büyük yarım dairemizin çapı olmuş oluyor. O zaman yarı çapı ise 5 santimetredir. Bu nedir? Büyük yarım dairenin nesi? Yarıçapı gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman şurada gördüğümüz küçük beyaz yarım dairenin çapı 4 santimetre verilmişse bunun yarı çapı ne kadardır? Bakın hemen üzerine yazıyorum. 2 santimetre. Bu 2 santimetre, yarıçapı 2 santimetre olan beyaz yarım dairenin alanını da çıkaracağız. Şimdi ilk olarak şunu bulalım. 3 çarpı pi çarpı r kare. Hani formülümüzü yazabiliriz bakın yine. Pi çarpı r kare çarpı x bölü 360 ile hesaplanıyor biliyorsunuz. Daire diliminin alanı, daire diliminin alanı. O zaman 3 çarpı yarıçap 5 santimetre. O zaman 5'in karesi çarpı yarım daire olduğu için bu büyük olan 1 bölü 2 geliyor. Neden? X bölü 360, hani 180 bölü 360 ile uğraşmayıp yarım dairedir deyip direkt çarpı 1 bölü 2 getiriyoruz. Eksi bundan şu beyaz yarım dairenin diliminin alanını çıkaracağız. 3 çarpı yarıçap 2 olduğuna göre 2'nin karesi çarpı o da yarım olduğu için 1 bölü 2.
Sonra eşittir 3 çarpı 5'in karesi 25'tir çarpı 1 bölü 2 eksi 3 çarpı 2'nin karesi 4'tür çarpı 1 bölü 2. Ve o da eşittir. Burası 75 bölü 2 yapıyor bakın. 3 çarpı 25 çarpı 1 75 bölü 2 eksi 12 bölü 2. Kesir olarak bulunuyor sonucumuz. Tam sonuç çıkmıyor bunda. 63 bölü 2 santimetre karedir cevabımız. Neyin cevabı oluyor bu bakın? Taralı alan. Taralı alan. Şu gördüğünüz taralı alan ne kadarmış? 63 bölü 2 santimetre kare. Geçiyoruz son sorumuza çocuklar. Taralı alan sorusu yine bu da. Bu taralı alan sorusunda da şöyle değişik bir şey yapmamız gerekiyor. Bunların alanının nasıl bulunacağını ilk bakışta bilemiyoruz. Bilemediğimiz için bunları bir şeylere benzetmeliyiz. Yani örneğin çeyrek daire dilimi, yarım daire dilimi, dik üçgen, bunun gibi şekiller elde etmeliyiz. Bunun için kendimiz iki tane doğru parçası çizeceğiz. Bakın gerekli olan doğru parçalarından bir tanesi bu. Bir tanesi de şu. Düzgün olması açısından cetvelle çiziyoruz. Evet, bunlar ikisi de bakın şurada tam merkezde birleşmiş oldu. Şimdi bunu yaptığımızda bakın nasıl bize bir kolaylık olacak. Şuralara çok dikkat edelim. Farklı renk alalım. Bakın. Şimdi yeşille çerçevelediğim bu kısım, yeşille çerçevelediğim bu kısım nedir? Çeyrek daire dilimi. Bundan şurayı çıkarırsak bakın. Burada bir dik üçgen görüyorsunuz. Burası dik açı. Burada bir dik üçgen görüyoruz. Çeyrek daire diliminin alanından dik üçgenin alanını çıkarırsak biz sadece şuradaki taralı kısmı buluruz. Sonrasında da şu Çizgilerimizi böyle de çizebiliriz. Bakın bundan yaprağın yarısı gibi düşünebiliriz sanki. 1, 2, 3, 4. Buraya da çizdiğimizde bakın 5, 6. Buraya da çizdiğimizde 7, 8. 8 tane var diyerek şu bir tanesinin alanını bulduğumuzda 8 ile çarpıp hemen çözümümüzü bitirebiliriz. Şimdi çeyrek daire diliminin alanı eksi dik üçgenin alanı. Biz bunu bulursak ne demiştik? Sadece şurada gördüğünüz maviyle taradığım kısmın alanını buluyoruz. Şimdi bunu yapalım. Çeyrek daire diliminin alanı. Bu arada yarıçapı bilmiyoruz. Yarıçapa ihtiyacımız var. Bakın bu bir kare. Karenin bir kenar uzunluğu 10 cm ise biz tam merkeze kadar gelmiştik. Yani şu gördüğünüz yer ve şurası 5 cm olacak. Biz böylelikle yarıçapı bulmuş olduk. Yarıçap 5 santimetre. O zaman pi sayısı 3 çarpı yarıçap yani 5'in karesi çarpı çeyrek dediğimize göre 90 bölü 360, onun sadeleştirilmiş hali 1 bölü 4 çarpanı gelecektir. Eksi dik üçgenin alanı. Bakın dik üçgen 5 santim 5 santim. Şurada gördüğünüz dik kenarlar çarpımı bölü 2. 5 çarpı 5 bölü 2. Bunu uygulayacağız. Burada 3 çarpı 5'in karesinden 25 çarpı 1 bölü 4 eksi burası da 25 bölü 2 yapıyor bakın. 25 bölü 2. Burası 75 3 çarpı 25'ten bölü 4 eksi. Şurada hemen 2 ile genişletme yapalım ki paydası 4 olsun, çıkarma işlemini yapabilelim. 2 çarpı 25'ten 50, 2 kere 2 4. O da eşittir 75 eksi 50 25 bölü 4 santimetre kare. Bakın bu sadece şuradaki taralı bölgenin alanı. Bundan kaç tane var demiştik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Öyleyse 8 çarpı 25 bölü 4. Hemen burada sadeleştirme yapalım. 4'ü 4'e böl 1, 8'i 4'e böl 2. 2 çarpı 25'ten 50 santimetre karedir. Nedir bu? Bize sorulan taralı alan. Hoşçakalın çocuklar.